Milka'ya bayılırım. Çok lezzetli. Ah, biraz erimiş çikolata. Ve harika bir fikrim var. Evimin tüm dünyadaki en güzel olmasını istiyorum. Bu yüzden çatıya bir sürü çikolata yapıştıracağım. Sonra ise saç kurutma makinesini kullanacağım ve iyice eriteceğim. Baksanıza ne kadar güzel eriyor çikolata. Çok sevdim. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi ise üzerine M and M's koyacağım. İşte böyle. Baksanıza çok tatlı oldu. Şimdi ise evin girişini süsleyeceğim. Çikolatalı ve bonibonlarla dolu olacak. Çok güzel ve lezzetli olacak. Baksanıza gerçekten iştah açıcı görünüyor. Ve pencereyi de süsleyelim. Evet, şimdi çok parlak. Sadece bunu yapıştıracağım. M and M's tabelası taktık ve hazır. Ay, ne kadar da iyiyim. Aferin bana. İnanılmaz derecede güzel ve iştah açıcı. Hmm, Hubba Bubba'ya bayılırım. Vay be, Sophie'nin evi ne kadar havalı görünüyor. Ben de süslemek istiyorum. Hubba Bubba ile süsleyeceğim ve bunun için böyle bir silah kullanacağım. Baloncuklar yapıyor. Baksanıza ne kadar havalı oldu. Gerçekten eğlenceli bir iş. Vay canına, harika bir fikrim var. Çok havalı olacak çünkü çatıyı Hubba Bubba sakızıyla süsleyeceğim. Çok kolay, çok uzun bir sakız. Böyle havalı şeritler yaptım. Ve fazla olanları sadece keseceğim. Böyle sallanmayacak. Harika. Ama burası biraz boş oldu. Ama bunu düzelteceğim. Çünkü buraya kocaman sakız poşeti ekleyeceğim. Tadam. Yorumlara yazın. Sevdiniz mi evimi? Bence çok tatlı. Bilmiyorum. Madenin evi çok pembe ve parlak görünüyor. Ben de daha iyisi olacak. Ben evimi waffle'la süsleyeceğim. Bu gerçekten harika. Kocaman waffle'ı evimin çatısına koyacağım. Ama önce çatının her yerine krema serpmemiz gerekiyor. Evet, işte bu. Baksanıza bir sürü krema var. Ağzım sulandı. Üzerine waffle'ı koyuyoruz. Ve şimdi en iştah açıcı çatı hazır. Bu arada biliyor musunuz? Çok havalı. Kremanın üzerine istediğinizi yapıştırabilirsiniz. Biraz krema ve üzerine çilek yapıştıracağım. Ve sonra birkaç tane süsleme burada olacak ve pencerenin üzerinde. Ah evet, baksanıza ne kadar güzel ve iştah açıcı görünüyor. Yorumlarda yazın. Waffle'ı çok seviyor musunuz? Ben onlara bayılırım.
Kızlar, evleriniz gerçekten harika görünüyor. Aferin size. Ve şimdi ise evlerinizi içten süsleyin. Hoşçakalın kızlar. Ben de evime gidiyorum. Ah, burada aslında çok boş ve hiç de tatlı değil. Ama ben her şeyi düzelteceğim. Öncelikle böyle huba buba yazacağım duvara. Havalı görünüyor. Şimdi ise kocaman baloncuklar şişireceğim. Ve hep oturacağım yer olacak. Baksanıza kocaman oldu. Tabii ki sakızla dolu bir makine durmalı evimde. Bu arada neden bir tanesinin tadına bakmıyorum? Aa, işte burada birkaç tane sakız geliyor. Açıyorum. Hmm, çok lezzetli. Bu fotoğrafı çok seviyorum. O yüzden burada asacağım onu. Buraya sakızlı yapıştıracağım. Aslında biliyor musunuz, daha iyi bir fikrim var. Sakızdan gerçekten çerçeve yapabilirim. Baksanıza ne kadar havalı görünüyor. Ve yere böyle bir pembe halıyı sereceğim. Evet, baksanıza ne kadar havalı oldu o da. Bir fotoğraf yapmak istiyorum. En iyi anı resmen. İşte mahalle odasını tamamen düzeltti. Bakalım şimdi Sophie ne yapacak? Ben de her şey yolunda. Zaten duvarlara boyayıp bitirdim Nutella'yla. Şimdi ise çikolatalı çeşmelerimi yerleştireceğim. İkincisi de buraya. Harika, çok iyi. Açıyoruz. Vay canına, çok havalı görünüyor. Bayılıyorum çikolataya. Ve hayalimdeki oda için kesinlikle yumuşak bir halı koymam gerekiyor. Ve bu arada burada rengarenk KitKat'tan sandalyem güzel görünecek. Bu arada çikolatalı çerçeveyi asana kadar yorumlara yazın. En çok sevdiğiniz çikolata hangisiydi? Evet, portrem duvarda asılmış ve bu çikolatayı yemeden onu kaldırmalıyım. En iyisi marshmallow alıp çikolata çeşmesine daldırmaktır. Gerçekten çok iştah açıcı görünüyor. Hmm, çok lezzetli, bayıldım. Evim çok hoş ama düzeltilmemiz gerekiyor. Duvarlara waffle saati asacağım. Ayrıca waffle şeklinde çıkartmalar da yapıştıracağım. Evet, duvarlar çok da iştah açıcı oldu. Ve aslında hepsini yemek istiyorum. Çıkartma olduklarını üzüldüm biraz. Peki, waffle aldığımda biraz fazla oldu. Devam edelim. Böyle sepete ihtiyacım olacak. Tüm oyuncaklar orada duruyor. Ayıcıklar, burada oturacaksınız. Evet, tatlı oyuncaklarım. Yerim sizi. Çok tatlısınız.
Şimdi ise sandalyeye ihtiyacım var. Waffle'dan tabii yapılmış olacak. Ve aslında bir fotoğraf asmalıyız duvara. Evet, bence bu fotoğraf tam gereken waffle'lı çerçeve içinde mükemmel oldu. Her şeyi istediğim gibi yaptım. Şimdi yiyebiliriz. Harika. Kızlar aferin size. Biz de devam ediyoruz.
Dikkat edin, acilen sipariş gerekiyor. Nereye geldim ben? Bunlar yenilebilecek evler mi? Vay canına, bu çilek çok iştah açıcı görünüyor. Hadi tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Ve burada ne var? Kocaman çikolata mı? Hem çatının üzerinde. Onu da yiyeceğim. Ah evet, bayıldım. Kim bu leziz şeyleri çatıda bırakır? Vay be, ne? Hubba Bubba'dan bir ev mi? Bayılıyorum bu sakıza ama.
Ne yapıyorsunuz burada efendim? Sakızımın yerine asın. Bu gürültü ne böyle? Hayır, çikolatalarım her şeyi mahvetti.
Özür dilerim, gitmem gerekiyor. Siparişi teslim etmem gerekiyor. Gerçekten orada ne var, gitmeliyim. Bunu da kendimle alacağım. Çikolatayı da sakızı da.
Dur bakalım zorba, seni bırakmayacağız. Ay evet, kaçma, yakalayacağız. Vay canına, kızlar yeni evler yapıyor.
Sonunda sizi buldum. Sizin için siparişler var ve onu hızlıca teslim etmem gerekiyor. Dondurma sizin için. Sizde de çikolata vardı. Ups, kusura bakmayın. Ve sizde pizza. Pekala.
Aa, yıldızlar çok güzel.
Aa, koşmalıyım. Bana beş yıldız koymayı unutmayın.
Ah, bu ne teslimat ya? Dondurmam çatıda kaldı. Vay canına, çok lezzetli. Ve bunu nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Sadece bunun içinden dondurmayı, biraz çilekli kokteyl ve birkaç tane donat içinde karıştırmam gerekiyor. Ve burada en sevdiğim şekeri ekleyeceğim. Ah, pamuğa bayılırım ve bir sürü kahvaltılık. Ve sonunda bir sürü gıda boyası ve her şey pembe olmalı. Çok ağırdı ama ben başardım. Tamamdır. Sadece karıştırmak kaldı ve çatının üzerine dökmek kaldı. Ah, işte böyle dikkatlice düşmemek en önemlisidir. Vay canına. Baksanıza çok güzel oluyor. Oh, hazır. Şimdi ise biraz süsleme. Bu kremanı kullanacağım. Evet, inanılmaz derecede lezzetli ve güzel olacak. Ve bu arada kremanın üzerine tabii ki pasta süsü eklemeliyim.
Ah, başardım. Her şey neredeyse hazır. Tabii ya, sadece bir şey eksik. Bu kocaman kiraz evimin üzerinde olmalı. Çok güzel. Hadi ama çikolata kop buradan. Ay. Ah, tamamdır. Ben nasıl süsleyeceğim evimi? Ah, biliyorum. Harika bir fikrim var. Çikolatanın üzerine birkaç tane M and M's Boniboni koyacağım. Ve şimdi ise bu çikolataları süper büyük olması için şişirmemiz gerekiyor. Ah evet, mükemmel oldu. Şimdi ise kaldırıyoruz ve çikolatayı çatıya sabitliyoruz. Mükemmel oldu. Peki Britney ne yapıyor? Aa, ben sadece pizza saldırısından sonra yeni uyandım. Lezzetli mi en azından? Vay canına, ne kadar güzel ve mükemmel kokuyor. Hmm, ne yapacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var. Pizzayı çatıya atacağım ve her şey hazır. Gördüğüm en iştah açıcı çatı budur. Kızlar aferin size, devam edelim. Bu donata bakın, iştah açıcı görünüyor. Kesinlikle evimi süslemeli. Ay çok tatlı. Ve duvarlara birkaç şeker ekleyeceğim. Harika. Ve burada bu kocaman lollipop'tan mükemmel bir şey yapacağım. Baksanıza nasıl da tatlı görünüyor kurdeleyle. Aman tanrım, ben sadece rüyamdayım sanki. Hey Chloe, çikolatanla gelme çimenlerime. Öyle mi? Tamamdır. Ben de kendime güzel ev yapacağım ve çimen de güzel olacak. Seni de çağırmayacağım. Aa, evet, Malteser çikolataları mükemmel görünecek burada. Hmm, sanki bu fazla oldu. Ama sorun değil, onu seve seve yerim. Harika. Ve parlak olması için birkaç renkli M and M ekleyeceğim. Ve şimdi çiti yapacağım KitKat poşetinden. Ah, ambalajlar çok iyi görünüyor. Ve Britney ne yapıyor? Ben de evimi en sevdiğim patates kızartmasıyla süslemeye başladım. Şimdi ise sos kavanozlarından bir çit yapacağım. Buraya, buraya ve şimdi buraya. Aa, bu süs de mükemmel görünecek. Burger inanılmaz derecede lezzetli kokuyor. Vay canına. Aa, bu süsleme olmasaydı hepsini yerdim çoktan. Bayıldım, mükemmel süsledim. Şimdi sadece pizza çerçevesini pencereye koymam gerekiyor. Vay canına, harika düşünmüşsün Britney. Ay.
Of ya, daha iyi bakmalıyım gittiğim yere. Neyse şimdi Oreo'dan bir yol yapacağım ve içime çikolata çeşmesi koyacağım. Tadına bakalım. Hmm, harika. Aa, bu cüceleri çok seviyorum. Bunları biraz değişmeliyim. Çünkü çikolatalı olmalı. İşte bu tamamen farklı bir konu. Hadi benim çikolatalı arkadaşlarım. Burada yaşayacaksınız şimdi. Ne dersin Roxy? Harika görünüyor. Benim de en sevdiğim sakız Huba Buba'mdan yolum olacak. O çok lezzetli. Ve ayrıca bahçemde kendime kocaman bir lollipop yetiştireceğim. Böylece her zaman lezzetli bir şey yiyebilirim. Buraya biraz dökelim. Ve işte bu hazır. Ne kadar güzel. Aa, biraz daha ve sosisli sandviçlerim hazır olacak. Aa, merhaba kızlar. İşleriniz nasıl gidiyor? Aa, sosisli sandviç ister misiniz? Bence kızlar sosisli sandviç hayranı değiller. Tatlı severler. Hadi devam edelim. Hmm. Ev içeriden sıkıcı ve hiç de iştah açıcı görünmüyor. Bir şeyler bulmalıyız. Buraya bir masa ve sandalye koyacağız. Ve arkasında kendi lezzetlerimi yiyebileceğim. Biraz McDonald's'tan şeyler koyacağım. Ve tabii ki yemek yemeliyim. Hmm, başka ne eklesem? Ah, biliyorum. Bu neon ışıklar harika görünecek. Kocaman kola resmi. Ve pizza burada duracak. Hazır. Ah, evim şimdi çok lezzetli görünüyor. Harika. Şimdi fırlatmaya çalışalım çatalı. Vay canına, mantarlı pizza. Hmm, içten de evimi süslemeliyim. Ah, buraya bir raf koyacağım. Çikolatadan olacak ve üzerinde çay olacak. İşte böyle. Ah, bu dakika durun. Bunu yemek gerekiyor. Hmm, ne kadar lezzetli. Tabii ya, buraya bir buzdolabı getirmem gerekiyor. Yoksa burada bir ev yiyeceğim. Hazır. Baksanıza ne kadar lezzetli çikolata var orada. Şuna baksanıza, bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Ama onu süsleme için kullanacağım. Tamamdır, bunu duvara asacağım. En sevdiğim çikolataların resmi. Ah, Mars, en çok seviyorum onu. Ve buraya bir lamba, bir kaktüs ve bir kumbara domuzu koyacağız. Ah, bayıldım evime. Sadece bu yastığa bakmanız gerekiyor. Bu çok havalı görünüyor. Ve şimdi buraya oturmak için sandalye ve burada lollipoplar duracak. Burada ise böyle ayak için donatılacak. Ne kadar rahat burası.
Ama duvarlar çok sıkıcı görünüyor. Ah, bir fikrim var. Onları marshmallow'la süsleyebilirim. Çok tatlı ve güzel olacak. İnanılmaz bir şey, tam gereken. Ve tavanda bir şeyler yapmam gerekiyor. En sevdiğim pamuk şekerli. İşte bu, baksanıza yumuşacık bulutlar gibi görünüyor. Bayıldım. Ama ışıkları da açsan daha da iyi olacak. Ay evet, bayıldım resmen odamdan. Vay canına kızlar, evleriniz inanılmaz derecede güzel. Aha, daha iyi oldu ama evimizde ne yapacağız? Aa, sanırım bir fikrim var. Burada mükemmel bir şey var. Ay. Of. Pekala. Şimdi bu pompanı kullanacağım ve güzel kalemi tekrar şişireceğim. Harika. İşe yarıyor. Ve hiçbir fırtınalardan korkmuyoruz artık. Çok güzel. Oh, hayır. Zavallı Lego evim. Neredeyse paramparça oldu. Her şeyi acilen düzeltmemiz gerekiyor. Pekala, şimdi düzenli sağlamak gerekiyor. Bu buraya. Bunlar da buraya. Ve her şey neredeyse hazır. Tadilatı bitirdim. Ay. Özür dilerim Roxy. Daha dikkatli olabilir misin? Karton evimi mahvedeceksin. Zaten kötü hava koşullarından sonra acı çekti zavallı. Pekala. Sorun değil. Şimdi her şeyi tamir edeceğim. Çatıyı düzene sokalım. Böyle kiremitleri düzeltelim. Burada yapıştıracağız. Burada temizleyeceğiz. Ve her şey hazır. Arkadaşlar, şimdi evlerimiz çok iyi. Merhaba, evimi döşemek için acilen en havalı şeylere ihtiyacım var. Ay işte burada, harika. Baksanıza ne getirdim. Ah, bu kutuda oyuncaklar, peluş oyuncaklar, bebekler ve iPhone bile var. Ah, ne kadar havalı bir desenler yapacağım kendi evime. Şimdi bu kartonda farklı tatlı desenler çizeceğim. Ve şimdi keseceğim bunu. Ah, ne kadar güzel oldu.
Çitleri kestim. Harika. Şimdi ağaç da burada. Ama bir şeyler eksik. Ah, tabii ya, onu süsleyeceğim. Burada bir kuş oturabilir. Burada şarkı söyleyecek ve beni sabahlar güzelce şarkı söyleyerek uyandıracak. Burada da yol düzenleyeceğim ve tüm arkadaşlarımı barbeküye davet edeceğim. Ne dersin dostum? Fikrimi sevdin mi? Aa, teşekkürler. Al bakalım kendine sulu bir burger al. İstemiyor musun? Nasıl istersen kendim yiyeceğim. Hmm, işler nasıl gidiyor komşu? Merhaba Roxy. Zaten güzel çiçeği nereye ekeceğimi seçiyorum. Sanırım çimlerde kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacaktır. Bu arada benim de neşeli bir arkadaşım olacak ama sadece bülbül değil, köpek yavrusu olacak. Böyle evinde rahat rahat otur. Ben de manzaranın tadını çıkaracağım. Ay ne kadar tatlı evim var. Ben de bir çit inşa etmek istiyorum ve çok orijinal ve özgün bir tasarım yapacağım. Bu komik Lego emojilerine ne dersiniz? Bence havalı. Şimdi ise pencerenin kenarındaki çiçekleri uzun ve güzel büyümeleri için sulamanın zamanı geldi. Vay canına, ne kadar güzel. İnanamıyorum. Bayıldım resmen. Ne kadar havalı yaptık evlerimizi kızlarla. Kızlar baksanıza bende ev var. Bu sabun köpüğü. Bende ise Lego'dan bir havai fişek olacak. Ay sanırım abartmışım. Şişme kalemi bu resimle en sevdiğim meyvelerle süsleyeceğim. Ve burada masa harika duracak. Merhaba arkadaşım, sana pasta ısmarlayabilir miyim? Bir saniye. İşte burada. Ay, nasıl cevap verecek? Ağzını çizmeyi unutmuşum. Aman neyse, şimdi bunu çabucak düzelteceğim. Gözler, burun ve ağzı. Ne kadar güzelsin. Afiyet olsun. Peki benim de sevimli evimi kartondan döşemenin zamanı geldi. Her şeyden önce böyle masaya koyacağım. Ve üzerine güzel bir lamba koyacağım. Çok tatlı. Ha, bu arada burada bir kasa duracak.
Ve kasanın içinde tüm paralarımı saklayacağım. Buraya bir raf asacağız ve üzerine tatlı oyuncaklar duracak. Hmm, bu arada bence benim odam bu yıldızlarla daha parlak olacak. Baksanıza. Ve bu gezegen de gerçekten havalı görünüyor. Sanki gerçek bir uzaydaymışım gibi. Ve şimdi ise tuvalet kağıdının kartonlarına ihtiyacım var. Ay vay canına. Bu ne böyle, mumyaya benziyorum. Pekala. Birkaç tane el hareketi. Ve ben mükemmel bir şey yaptım, baksanıza. İnanılmaz bir şey, teleskop oldu. Şimdi her zaman yıldızlara bakabilirim. Acaba komşularımın işi nasıl? Hmm, herkes evlerini çoktan süslemişse ben de demeli süslemeliyim. Bu köşeye bir kırmızı yumuşacık peçete koyacağım. Ve bu arada bir masa koyacağım ve raflar. Kim Pac-Man oynamak ister? Herkes gelsin. Aynı zamanda size tüm sevdiğim eşyalarımı göstereceğim ve bir konsol oynayacağız. Ben aslında bayılıyorum böyle zaman geçirmeyi. Ay, bu film kamerasını tamamen unutmuşum. Herkes peynir yesin. Birkaç tane havalı fotoğraf çekmenin zamanı geldi. Harika. Ah, hayır Roxy. Rahatsız etme beni, henüz bitirmedim. Daha sonra gel. Komik fotoğraflarımızı astığımdan sonra git buradan. Ah, evet. Ne kadar havalı görünüyor. Ben bayıldım resmen. Mükemmel evim var. Kızlar, herkes bana gelsin. Misafirlik yapalım. Hadi bir selfie yapalım. Hadi gülümse. Havalı oldu. Çok iyi.